Aa, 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 ben altıma mı yaptım yani?
Bir şey olmaz. Hemen anneni çağıralım.
Ama altıma işemişim ya.
Minişlerle oyunlar. Güzel kızım, gel buraya bakayım.
Efendim anneciğim, buyur geldim.
Kızım, sen kaç yaşındasın?
Ha, ben mi? 2 yaşındayım anneciğim. Ne oldu ki?
2 yaşındaki bütün çocuklar çişini ve kakasını tuvalete yapıyor. Seninle de deneyelim mi?
Aa, gerçekten mi? Ne yani, ben artık bez kullanmayacağım mı?
Evet, zaten 5 sene artık rahatsız ediyordu.
He, tamam anneciğim. Hadi o zaman bir gidelim de bakalım nasıl yapılıyor, merak ettim.
Tamam kızım, hadi gel gidelim.
Aferin benim minik kızıma. Senin başaracağından eminim ben.
Ay teşekkür ederim babacığım. O, düştüm ya Seba'ya. Teşekkür ederim babacığım. Bir tane öpeyim de güç kuvvet alayım. Mua. Gözlerinden öpeyim. Mua. Benim canım babacığım. Kitap mı okuyorsun sen baba?
Evet benim miniğim. Kitap okumak çok iyidir. Sen de her daim kitap oku, olur mu?
Ay tamam babacığım, ben de çok severim zaten kitap okumayı.
Hadi gidelim kızım.
Nereye gidiyoruz anneciğim?
Tuvalete gideceğiz.
Ha, tamam hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim.
Gel fıstığım, yavaşça klozete oturalım.
Ay geldim anneciğim. Ay, ay anneciğim ya, biraz korkuyorum da sanki ya.
Güzel kızım, ben sana yardım edeceğim.
Tamam anneciğim, bekliyorum. Ay anneciğim nasıl yapacağım ki?
Yavaşça şöyle oturacaksın kızım. Gel bakalım.
Ay, ay, ay ne yapacağım şimdi? Ne yapacağım ki şimdi anne? <laughs>
Çişini yapacaksın güzel kızım.
Ay tamam, bekleyelim o zaman. Ay anneciğim, anneciğim gelmiyor ki çişim.
Beklersen gelir. Bu daha ilk günün. Alışacaksın. Fıstığım, bu daha birinci günün. Çişin yavaş yavaş gelecek. Zamanla buna alışacaksın.
Ay anneciğim, ay anneciğim. Ay gelmiyor. Daha ne kadar bekleyeceğiz ki?
Bekle kızım, sabret, gelecek.
Ay tamam, bekleyeyim o zaman. Ay ama insanın altında bezinin olmaması da çok güzel bir şeymiş. Çok güzel bir rahatlık yani, çok sevdim. Şimdiden bayıldım.
Evet canım kızım.
Ay, ay anne. Ay anne, sanki ben işiyorum. Vay anne, baksana geldi.
Evet kızım, bak ben sana demiştim.
Ay, ay.
Sabredersen gelir.
Evet anneciğim, çok sevdim ya. Yaptım, yaşasın. Hadi ay ay, dur şöyle ineyim. İneyim şöyle. Ay.
Kızım, güzel kızım, poponu yıkayalım ilk önce. Yıkayalım.
Ay, ay çok temiz oldu.
Evet güzel kızım. Şuradan da peçete alayım.
Ay, ay teşekkür ederim anneciğim.
Bir şey değil güzel kızım. Kapağımızı da unutmayalım kapatmayı anneciğim. Hadi gel fıstığım. Ellerimizi güzelce sabunla yıkayalım.
Tamam anneciğim, hadi yıkayalım.
Hadi fıstığım, yıka ellerini.
Ay, ay çok güzelmiş el yıkamak da. Ay, sen de yıka anneciğim. Ay,
Sabun alayım ilk önce elime. Ay.
ay sabun düştü ya.
Bir şey olmaz kızım.
Bir sabunu alalım.
Oo. Evet. Yıkadım. Hadi gidelim güzel fıstığım.
Tamam anneciğim, gidelim. He, biliyor musun? Tavşan arkadaşım, ben artık çişimi, kakamı tuvalete yapıyorum. Ay, ay yeni oyuncağımız da çok güzelmiş ya. Ben bununla oynamayı da çok seviyorum. Şöyle yapıyorsun. Oy, böyle davula vuruyor. Çok güzel değil mi?
Evet.
Ay çok seviyoruz. Ben biraz oynadım, şimdi sen oyna arkadaşım. Aa, biliyor musun? Arkadaşım, biliyor musun ben artık tuvaletimi yok yok çişimi bir de kakamı tuvalete yapıyorum, biliyor musun?
Aa, gerçekten mi? Ben de yapmak istiyorum.
Evet, öğrenmelisin bence.
Nasıl bir his?
Yani çok güzel. Hiç böyle seni altında rahatsız eden bir bez yok.
Ben de bezden rahatsız oluyorum ama ya. Of.
Sen de öğrenirsin arkadaşım. Ne var ki bunda? Aa, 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 ben altıma mı yaptım yani?
Bir şey olmaz.
<laughs> Ama altıma işemişim ya.
Hemen anneni çağıralım.
Ama öğrenmiştim ben altıma.
Dur hemen anneni çağırayım.
Altıma işedim ya. <laughs> Of ya.
Ama ben öğrenmiştim ya.
Üzülme güzel kızım, üzülme.
Anne.
Bu ilk günlerin, gittikçe alışacaksın sen.
Ama anne ya, hani öğrenmiştim ben.
Öğrendin tabii ki de güzel fıstığım, ağlama sen.
Ama burası ne olacak, çiş yap.
Olur. Bu bezi sileriz. Güzel olur. Burayı dert etme güzel kızım sen.
Anneciğim ya, kıyafetim ne olacak?
Değiştireceğiz fıstığım.
İyi, tamam o zaman.
Gel güzel kızım. Gel fıstığım. Üzerini çıkaralım. Çamaşır makinesine atalım. Yenisini giyelim.
Ay, tamam anneciğim. Seni çok seviyorum. Yani ben altıma işedim diye bir şey olmadı değil mi?
Tabii ki de fıstığım. Böyle şeyler herkesin başına geliyor.
Ha, tamam anneciğim, bundan sonra daha da dikkatli olacağım.
Tamam fıstığım. Gel bakalım.
Ay anneciğim, yeni kıyafetimi giydirir misin? Biraz utandım da.
Tamam fıstığım.
Ay düştüm kaydım burada ya. <laughs> Hadi giyinelim artık hemen üstümüz.
Mis gibi oldun fıstığım.
Ay, anneciğim teşekkür ederim bana kızmadığın için.
Neden kızayım ki kızım? Bu ilk günündü zaten. Herkes altına kaçırabilir.
Ay, yani herkes derken kimler yani? Büyükler de mi altını kaçırıyor?
Hayır tabii ki de kızım. Senin yaşlarındaki çocuklar.
He, ama gene de çocuklara söyleyelim. Dikkatli olsunlar. Yani kaçırmamaya çalışsınlar değil mi anneciğim?
Evet kızım.
Çok teşekkür ederim anneciğim bana destek olduğun için. Seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum güzel kızım.
Hadi çamaşır makinesini açalım.
Tamam kızım.
Kıyafetlerimi koyalım hadi.
Tamam kızım. Kapağı açalım şöyle kızım. Koyalım şöyle güzel kızım. Sonra kapağını kapatalım ve çalıştıralım güzel kızım.
Ay çok güzel çalışıyor anneciğim, bayıldım. Ay çok güzelmiş ya çamaşır makinesi. Hadi deterjan koydun mu anneciğim?
Hayır kızım.
Ay anneciğim sen de mi unuttun? Hadi koyalım beraber.
Gel güzel fıstığım. Deterjanı da koyalım.
Ay ben de bakayım. Wow, çok güzelmiş ya. Wow, bayıldım.
Şimdi ağzını da kapatalım.
Wow. Anneciğim.
Efendim kızım?
Çamaşır yıkamak ne kadar zevkliymiş böyle.
Evet güzel kızım. Bak ne kadar güzel oldu. Üstün temizlendi. Yani üzülmeye gerek var mıymış kızım?
Ay haklısın anneciğim. Bir daha böyle şeyler için üzülmeyeceğim.
Aferin benim kızıma.
Minişlerle oyunlar.